Merhaba. Bugün Valorant var. Bugün yanımda kimse yok. Tek başımayım. Bugün takım savaşı var.
Oğlum hepimiz niye buradayız?
Bugün Epic Gameplay var.
Welcome to Dynamic Sound.
Bugün insanlara şifa verme var.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Bu ne oğlum, hepiniz serilmişsiniz.
<laughs>
<laughs> Kısacası bugün hayatın ta kendisi var.
Ya bu boktan haritada ben bilmiyorum ki ya.
Tamam.
Sen sova mı oynuyorsun Kozmos?
Abi bildiğimden değil ya. Öyle hangisi denk gelirse alıyorum. Özel güçlerine pek hakim değilim. Şu Türe abinin kullandığı avratıyı onu alacaktım da. O can basıyor ya.
Oğlum deseydin salardım lan. O kadar önemli değil.
Bir tane Sage var oğlum. O nasıl oluyor lan?
İki tane Sage yok. İki tane tam Leyli Sage resmi olan <laughs> adam var. O tam lane'i almak için Sage'i belli bir müddet oynaman lazım.
Sen alabildin mi?
Aldım ya işte, bende de var ya sağımda.
Ben bilmiyorum oğlum.
Kazamız mübarek olsun.
Oğlum hepimiz niye buradayız?
Şunu patlatın lan. Hepimizi öğrendi ya. Lan Kozmos çaldın lan kilimi.
Abi görmedim kusura bakma. Ben hangisini görürsem ona sıkıyorum.
<laughs> Yok. Kardeşim getirir misin Spike?
Taktik maktik yok.
Ya pink var ya.
Message sent.
Reloading. Enemy spotted. Down. Reloading.
Lan low HP lan, bir canı var.
One enemy remaining.
Lan Sage'i öldüremedim.
Hadi lan, hadi lan. Oy güzeldi 2-2.
Oo, Kozmo liderde. Bakalım oyun sonuna kadar koruyabilecek mi liderliğini?
Şöyle güzel oluyor ya. İnşallah abi inşallah.
<laughs> Spike alabilir miyim birader?
<laughs> Abilerimiz önümüzü açarsa,
<laughs> Benim pingim var kardeşim.
onların canını bire indirip bize gönderirse.
Spike'ı verir misin bize kardeşim?
Şu an pingini abi 40.
Reloading.
Senin pingin benden düşük.
Daha demin vardı şimdi.
Oğlum bende yine silah var lan.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Ölmeye mi?
Enemy removed.
Yerdeki silahını alabiliyor muyum?
Sakin ol. Sakin ol kardeşim. Alabiliyor.
Arkaladı ya.
Remove. Reloading.
Ne oluyor oğlum?
Yerdekinin silahını alabiliyor muyum acaba?
Alabiliyorsun, F'ye basacaksın.
One enemy remaining. Three down.
Oğlum bir kill almadan bırakmayalım.
Lan oğlum lan.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim ne oluyor? Oy o neydi ya? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Vurun şunu.
O
Vurun şunu.
One enemy remaining.
neredesin kardeşim?
Arkaladı ya.
Kardeşim. Öyle bir açı yok. Öyle bir açı yok. Gel buraya. Gel buraya.
Last player standing.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Bu ne oğlum, hepiniz serilmişsiniz.
Ne ölmesi bayılmışım.
B daha demin boştu oğlum. Spike'ı ben alsaydım keşke.
Ya bu aptal.
Bakayım.
Teleporttan geçirdi mi?
Oradan geçemez.
Ya kardeşim ya. Of. Adamı da ben göz teması kurmadan beni öldürebiliyor ya.
Our spike is down.
Ne diyor?
Abi bir tane şu Ali var ya. Adam fix ölüyor oyun başlar başlamaz. He, önüne atlıyor adamları.
Ya pink var ya.
200'e çıktı Tayyip abinin pingi 44 şu an. 152. Oy. Cayır cayır ping var.
Tage birimizi kaldır. Tage. Tage.
Sus lan sus sus.
Takip ediyor aptal ya.
Last player standing.
<laughs>
Birimizi kaldır. Tage.
Adamlar dibimde kaldır diyor ya.
Takip ediyor.
30 seconds left.
Bir sus kardeş. Spike'ı verir misin? 4'e bas, G'ye bas. Reyna. Reyna. Geri zekalı. Mal.
İki dakika mediye bakın. Mediye.
Opponent reloading.
İşte bu ya, takım ruhu. Aptal yine öldü. Aptal ya aptal.
One enemy remaining. Well.
Kurun. Geliyorsanız kurmuyorsunuz aptal gibi ya.
Reyna Reyna. Nerede lan bu sova? Aa, teleporttan gelmiş.
<laughs>
Sevilecek büyük ihtimalle ya.
Kardeşim geliyorum bekle.
Arkanda Kozmos. Arkanda adam.
Şurada lan şurada.
Orada değiller orada.
Ne oluyor? Nereye geldik ya? <laughs> Ben nereye ışınlandım?
Yendik yendik. Adam çözdü mü oğlum? Ne yapıyorsun?
Çözemez ki. Teşekkür ederim. Sonunda mantıklı oynayan birisi.
Sarılı yine atlayacak.
Bomboştur.
Bomba niye orada gidiyor ya?
Bomba bende oğlum. Niye ne orada?
Spike planted.
Pusun kardeşim pusun. Ortalıkta gezmeyin. Lan adam arkam gelmiş lan. Helal olsun vallahi dolanmış.
Ya nasıl taradı ya?
Nerede abi?
Last player standing.
Ama abi böyle de öldüremez ama ya.
Ben nasıl 5 kere ölebiliyorum ha?
<laughs>
Can I get this?
Toplamda 6 round oynamışız abi. Olabilir yani.
Farkı biraz daha açsak rahatlarız.
Ya hepimiz B'ye ya da hepimiz A gitsek bir sıkıntı yok.
Ne farkı Kozmos ya.
Spike alıp gidiyor.
Hepimiz dağılalım. Kim ne vurursa.
Ya böyle daha beter oluruz.
Bir şey olmaz ya. Dağıl kardeşim. Dağıl dağıl.
Ben Jack koruyorum.
<laughs>
Aptal Reyna ya. Vallahi mal ya.
Arkanda. Reyna kim abi?
Reyna şu mor karakter.
Ne oluyor kardeşim?
Teleportun orada.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Your duty is
Dağılın dağılın.
Ben niye sürekli ölüyorum ya?
Gel gel Kozmos beni takip et.
Tamamdır abi.
Lan sağımdaymış be.
Ne oluyor kardeşim?
Sağımda sağ.
Ne oluyor? Gördüm abi Sova'yı.
Sola dön.
Player.
Ya anasını satayım dur da bir göreyim kaşmer ya.
Turret destroyed.
Onu da vuramazdı yani normal.
Adamlar oynamaya başladı.
Together, we will bury them under their treasure.
Yok lan bu bizim Spike'ı ben alamıyorum. Spike'ı başka biri alıp gidiyor. Spike kimdi? Shift bas.
Enemy down.
Oğlum ölüyorum lan. Bloklamayın beni, hareket edemedim.
Reloading.
Ya aptal ya aptal aptal.
Reloading.
Hmm,
Enemy spotted. Spike planted. Reloading.
Ya orada kapışmayın artık, geri çekilin.
Stay down.
şükür.
One enemy remaining. Do not.
Eller yanay. Şu salak Reyna da can istiyor.
My power does not.
Cooldown var güzel kardeşim.
Ask for aid and
Hem benden can isteyeceğin adam vursan canını doldursun zaten.
Duvara şeyler nasıl?
T'ye bas T.
Dur lan dur daha ne ara.
train hard. Your duty is not over. Enemy kill.
Kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Öl ya ulan.
Reloading.
Arka gelecek o yine.
Oğlum biz teleporta girdik.
Helal be oğlum.
Tamam abi.
Win. Show me where to go.
Büsbütün sarhoşum, bana dokunmayın sakın.
Bunların düzenine sokayım.
Sus lan sus.
<laughs> Ne oluyor kardeşim?
Ben o kısmı bilerek söylemedim. İsmet'im mi?
Ne oluyor ya? Rezalet.
Rezalet.
Diğeri neydi abi? Ne oluyor ya mı?
O kat kardeşim ya.
Eyvah, eyvah.
Eyvah. Eyvah rezalet.
Eyvah mı? Eyvah rezalet daha kötüsü ya.
Abi, abi daha yeniyim.
Down.
Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Bir durun ya. Ya şu özel güçlerinizi bırakın da silah gelin ya.
Solda sol.
Enemy spotted.
Az önce bir
Ya bu herkeste bir özel güç. Hepimiz kardeşiz.
Enemy spotted.
Cooldown var güzel kardeşim, git adam vur.
Ben başlıyorum kardeşim.
Low HP bak şunu vur işte. Sova'yı vur.
This back.
Low HP 10 canı var.
Last player standing.
Ya
Adam ölmedi gitti ya. <laughs> Adam. Oha ya.
Mal mıdır nedir ya?
adama sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor ya.
Adamın var ya bak can isteme şekli şu abi bak savaşın ortasındayız bak şunu yapıyor bak. Bak böyle yapıyor bak. Bak böyle yapıyor. Paso bıçak sallıyor yani.
Geri zekalı.
Ya aptallarla oynayınca böyle oluyor işte.
Şu Reyna bak şu.
Alarm out. Get out of my way.
Güzel. Hilesini aldım en azından.
Oh maşallah.
Harcayın abi onlara.
Kill my ally.
Vay şeyin arkadaşını kaldırmış.
Reloading.
Arkaladı.
Güzel, çok güzel.
Beni niye kaldırdın ha?
Down.
Tayyip abi ne yapıyorsun abi?
Just give me a moment.
Lan tam öldürecek.
Oy çok güzel, çok güzel.
Reloading.
Helal olsun.
Last round in the half.
Öldüremedim adamı.
Vallahi bugün eller yanıyor ya. Bir an kilitleniyorum şöyle tak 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 tak.
Kanka silah atar mısın?
Kim istiyor güzel kardeşim? Buyur. Attım oğlum. Bire bas.
Eyvallah sen.
No prisoners.
Rica ederim bro.
Öyle artık öyle.
Placing alarm bot.
Benim öyle.
Healing. Rest.
One enemy remaining.
You fought well. Reloading.
Rina, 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 Rina.
Switching sides.
My God.
Last player standing.
Lan nasıl öldüremedik lan? 70 vurduk lan adama. Şerif oynayacağım. Ulan var ya.
Abi kusura bakmayın, bir 30 saniye AFK kaldım.
30 saniye mi?
Oho.
Oho.
Barrier created.
Destekleyeyim zaten. Oha oğlum bayağı kalabalık lan burası. Gösterme gösterme. Ora bayağı kalabalık bu arada.
Aa yanlışlıkla bastım ya.
Ah be oğlum Tayyip. Önüme geçtim be abi. Göremedim onu.
Silahımın mermisi kalmadı.
Tabancana geç oğlum, 2'ye bas.
One enemy remaining.
Adam nasıl vuramıyorum?
Abi heyecanlanmayacağım. Bir de pratik önemli.
Heyecanlanmıyorum zaten.
Wall raised.
Kozmos ne? <laughs>
<laughs> Ananı.
Ya Kozmos ne?
Abi ne oldu?
Ya Kozmos sattım bu arada ya.
Abi hiç tahmin etmedim öyle bir anda çıkacaklarını bu arada.
Abi orası mid ya.
Abi haritayı bilmiyoruz ki.
Enemy down.
Lan bu ne? Adamlar buradaymış.
One enemy remaining.
Lan şunu vur.
Last player standing.
Vur son 1'e 1. 1 1v1. Helal be oğlum. Vallahi güzel oynadın.
Ay be abi fişek gibiydim.
Eyvallah eyvallah.
Barrier created.
Bu sefer A gelecekler büyük ihtimalle. Oraya ok atmış.
A'dalar. Oğlum Kozmos nereye gidiyorsun? Oradan yürüsene. Sola dön.
Spike planted.
Sağa döneceğiz.
Abi bu eli kardeşim oynadı da.
O-
Ha okey.
Last player
Heveslenmiş çocuk.
Okey abi, sıkıntı yok.
standing.
Ben
Bir de ben eğim de iyiyim diyor. Pusuyor bir yere bekliyor.
<laughs>
Bayağı iyi ya. <laughs> Maşallah.
Tayyip sağındalar ve sol çaprazındalar.
Neden bir silah alamıyorum? 2100 liram var.
Paramız bitti çünkü kardeş.
Allah'ım.
Paramız bitti. Ekok kalacağız. Her zaman silah çıkıp durma. Papaz her zaman aynı pilav yemez.
Abi hep normal silah alıyorum. Sen ne aldın ya?
Benimki normal silahlardan değil işte. Yine A gidiyorlar ya. Yine A gidiyorlar. A dönün. Seri A dönün.
Tamamdır.
Yok ettiler bizimkiler ya.
Ya nasıl ya?
Ses verme şurada. Ses verme, shift bas. Şuraya bak, şuraya bak.
Tamam.
Oğlum tabancanı çeksene.
Tamam abi.
Opponent killed.
Spike planted. Last player standing.
Ne oluyor lan? Nereden sıktı onu?
Aa!
Tamamdır abi. Bu sefer de Tayyip abiyle olacağım.
Ulan o kadar kişi vuruyoruz. Bir silah alacak paramız yok. Nereye gidiyor bu paralar anlamadım. Kumardan mı yiyorum lan bu paralar? Dikkatli oynayın.
Geldi.
3 kişiler.
Get out of my way!
Ya of ya.
Spike is here.
One enemy remaining.
Aferin lan Kozmos.
Eyvallah abi.
Your duty is not over.
Geliyor yine geliyor. Geliyor yine.
Lan dur ya. Klavye.
La geliyor bekle dedim.
Abi. Hadi. Tamam güzel abi. Oy çok güzeldi.
Ulan Kozmos sana can verdim bir de lan.
Çok güzeldi.
Niye öldün?
Abi ben Tayyip abi iki kişi mi öldürdüm orada? Bir de var ya bala göte yemin ederim ha.
Lan oğlum.
Yine A gidin abi.
Tamamdır. Güzel. Biraz paramız varmış. Oy kalkan aldık mı? İyi son iki oyun tertemiz.
Wall raised.
Yine A'dalar, yine A'dalar.
Oğlum o kadar attım nereye gitti?
Lan tamam çek onu ya.
O kadar attım nereye gitti ya?
Red.
One enemy remaining.
Nerede lan diğer enemy? Kaçmış lan.
Spike planted.
Nereye kurmuş?
Ben nereye gittim ya? Lan nerede olduğumu da bilmiyorum.
A'ya kurmuş.
Kozmos shift'e bak.
Kozmos hakikaten yürüdün geldin ya. Basmasan da olur artık.
I will not die here.
Adamsın.
Helal kanka. Helal.
Teşekkürler bro.
Match point.
Nasıl domattık sizi?
Haydi Kozmos çirkinleşmeye başladı ya.
<laughs> İ, i, i.
Şu an hiç sevmediğim bir oyuncu türüyle oynuyorum ya. Rezalet herif.
<laughs> Ya bilerek bilerek yapıyorum abi, özlem giderim diye.
Rezil. Ha bir de ironi ise okey. İroni değilse sıkıntı.
İroni ironi. Normalde böyle bir şey demem.
Barrier created.
Evet, evet.
<laughs> Net demem bu arada.
Ya oğlum öküz gibi yürüme ya.
Ya abi shift'e basıp aynı anda yürüyemiyorum. Elim çarpılmış gibi duruyor ya.
Oğlum serçe parmağınla basacaksın.
Biliyor abi, öyle basınca daha garip duruyor.
Sana onu öğreteceğim bugün. Bekle.
<laughs> Tamam abi.
Ya öküz gibi yürüyor.
On parmak klavye öğrenmek istiyorum.
Ah be oğlum, vuramadım ben.
Durun da iki de biz vuralım ya.
B'de B'de. Ah bir kişi kaldı sen gidene kadar.
Bekleyin kardeşim, geliyorum. Nerede lan bu?
Hayır herkes.
Teleportta mı?
Hayır oğlum, Spike burada, gitmenin aramanıza gerek yok. Spike önünüzde zaten.
Teleport mu yoksa?
Base'teymiş lan, AFK'ymış.
Defenders win.
Bak fotoğrafını çek.